Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim videomuzda sizlerle beraberiz. Bu videomuzda, bu eğitim dersimizde form nasıl oluşturulur onu öğreneceğiz. Bir form oluşturacağız. Bir iletişim sayfası gibi, form gibi düşünün. Ee, nasıl oluşturuyormuş? Gelin hep birlikte görelim. Buraya klasörümüzü ve sayfamızı açtıktan sonra <clears throat> arkadaşlar form etiketini yazıyoruz. Gelelim. Form diyoruz ve açılışımızı şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi şimdilik şu action dursun. Önemi yok şu an için. Ne olduğunu söyleyeceğim. Buraya bir metot get yazalım. Bunu da söyleyeceğim. Ve devam edelim arkadaşlar. Şimdi buraya bir input açacağız. Input'un ne olduğunu hemen söyleyeceğim. Input dedik. Tip. Tipi ne olacak? Text. Yani yazı olacak. Ad, isim, soy isim gibi. Devam edelim. Hepsini söyleyeceğim size. Name. Bir ismi olacak formun, bu input'un isim olsun. Buna bir I D verelim. I D'si de isim olsun. Bir gelelim, bir kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada bakın bir formumuz oluştu. Şimdi ne demiştik burada biz? Input demiştik. Input dediğimiz şu kısım arkadaşlar. Yani bu kısım input. Burayı açmak için, yani bu dikdörtgen yeri açmak için ne diyorduk? Input dedik. Ondan sonra demiştik ki tip. Tipi ne olacak? Text. Yani şu yazı şeklinde olacak dedik. Bu input'un şekli. <clears throat> Tipi. Daha sonra bu input'un bir ismi olacak dedik. İsmine isim dedik. Name diyebilirsin. Ne dersen deyin. Önemli değil. Bir de I D'si, T C kimliği olacak dedik. İsmi bunun yine şey. Hatta buraya bir de placeholder diyelim. Adınızı adınızı girin diyelim. Bakalım tekrar. Placeholder'ın ne olduğunu da söyleyeceğim. Bakın placeholder'da ne demek? Şu adınızı girin kısmı. Bakın burası silinebilen bir alan değil. Yani arka planda gösteriyor. Bu arka planda gösterdiğine biz placeholder diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yani ne olması gerektiğini söylemek için biz bunu kullanıyoruz. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Bir B R koyalım buraya. Ee, tekrar input diyelim.
Input tipi ne olacaktı? Text olacaktı. Ee, gelelim. Name, soy isim. Gelelim I D, soy isim. Gelelim placeholder, soyadınızı girin. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi aynı şekilde geldi arkadaşlar. Devam ediyoruz. <clears throat> Buraya bir B R daha atalım. Da şöyle iki B R atalım buraya. B R neydi? Boşluk. Evet. Devam edelim arkadaşlar. Input dedik. Tekrar. Tipi bu kez ne olacak? Password olacak arkadaşlar. Password bildiğiniz gibi şifre demek. Bunun ismi şifre olsun. I D'si şifre olsun. Placeholder şifrenizi giriniz diyelim. Bakalım. Gördüğünüz gibi bu da geldi. Devam ediyoruz. Ee, buraya bir B R atalım. Gelelim. Yine input diyoruz. Input tipi bu kez number. Ne yazıyoruz buraya? Yaş yazacağız. Name yaş olsun. I D'si yaş olsun. Placeholder yaşınızı girin. Devam ediyoruz. Yine bir B R B R atalım. Yeni bir şey öğreneceğiz şimdi. Ee, input dedik arkadaşlar. Input dedikten sonra bunun tipine radio diyeceğiz. Ne olduğunu göreceksiniz. Radio dedik. Name cinsiyet, hmm, I D erkek diyelim bunu. Gelelim buraya. Erkek diyelim. Devam ediyoruz.
Input radio name cinsiyet I D I D kız olsun. Buna da ne diyoruz? Kadın diyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi radyo bu arkadaşlar. Yani seçim yapabilme. Şu an ezan okunuyor. Bir ezan molası verip devam edelim. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Nerede kalmıştık? Evet, en son evet radyo demişiz. Radyo gördüğünüz gibi bu şekilde seçmek aracı. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Ee, devam edelim. Bakalım başka şeyler de öğrenelim. Ne yapalım? Hmm. Şimdi bir de ee, ben şunu da göstereyim. Sırası gelmiş. Yaşınızı girin dedik değil mi? Bak burada tipine number verdik. Buraya sadece numara yazabiliriz. Gördüğünüz gibi klavyeyle istediğiniz kadar basın. Sadece sayı yazabilirsiniz. Harf yazamayız. Çünkü tipini number yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani number bu bu işe yarıyor. İşte e, radyoda gördüğünüz gibi bu şekilde bir seçim aracı. Burada ne yaptık? Tipini seçtik. E, cinsiyetini verdik. İşte name'ini verdik. İsmini yazdık. Devam ettik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunlar nereden çıktı? Şimdi e, yeni bir şey daha öğreniyoruz. Select. Select arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Hemen size bunu da söyleyeceğim. Buna da işte memleket diyeyim. Şehir seçeceğiz arkadaşlar. Seçim aracı diyelim biz buna. Select. Seçtikten sonra şöyle yapalım. Buraya ne diyelim? Bir seçmek için bir şey daha yazacağım. Yeni bir şey daha öğreniyoruz. Option arkadaşlar. İşte bunu value'sine ne diyelim? Konya diyelim. Value'yi de göstereceğim. Ee, isim Konya dedik. Şurada. Buna işte Konya dedik. Geldik.
İşte option. Buna Ankara diyelim. Ankara. Option. Eskişehir. Eskişehir diyelim. Gelin bir bakalım. <clears throat> Bakın burada gördüğünüz gibi seçeneklerimiz geldi. Ankara, Eskişehir, Konya. Yani e, ilk önce bir select açtık. Yani kardeş biz bir seçim yapacağız. Burada dedik. E, buraya geldik. Konya option dedik. Geldik. Value Konya, yani bu ismi çektik buraya. Buradan geldik Ankara dedik. Çektik buraya. Eskişehir dedik. Çektik buraya arkadaşlar. Şimdi bizim neyimiz eksik? Bir tane ee, input'umuz eksik arkadaşlar. Bir input'umuz daha kaldı. Neymiş bu input? Gelin bakalım beraber. Şuradan bir boşluk daha verelim. Buraya diyoruz ki input, yeni bir şey daha öğreniyoruz. Tip submit diyoruz arkadaşlar. Ee, bunun value diyoruz. İsmine işte gönder, formu gönder diyelim. Yani submit neymiş arkadaşlar? Bunu gönderme aracıymış. Gördüğünüz gibi gönderiyor. Yani e, burada value'de gördüğünüz gibi bu ismi buraya çekiyor yani. Şunun gibi bak mesela. <clears throat> Hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım bir de. Ha, neredeydi bu? Input. Adınız, soyadınız, şifreniz, yaş, yaşınız. Buraya gelelim. Evet, şimdi bunu bir kaydedelim bakalım. Yani gördüğünüz gibi e, bu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Ya buraya işte adınız, soyadınız, şifreniz, yaşınız gibi bu şekilde isminizi yazıp formları oluşturabiliyoruz.
E, form oluşturmada bu kadar arkadaşlar. Basittir. E, umarım anlatabilmişimdir. Anlayabilmişsinizdir. Yani basit bir mesele. E, zaten bunu yazarak, yani benimle beraber kodlayarak devam ederseniz çok rahat bir şekilde öğrenirsiniz. Ee, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.